Arama ve ziyaret dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ceza ve infaz kurumlarında varlığına en çok ihtiyaç duyulan ve bu nedenle sık sık kuruma girişi yapılan eşyalar tanıtılacaktır. Ceza infaz kurumlarında mevzuata göre gerek personelin gerekse hükümlü ve tutukluların bulundurabileceği araç gereç anlatılmıştır. Başta, idare ve personelin kullanacağı araç ve gereçler vardır. Ceza infaz kurumlarının bürolarında işin sürdürülmesi için gereken araçların yanında, güvenlik ve gözetim servisince olağanüstü hallerde kullanılmak üzere çelik eldiven, kask, göğüs ve bacak kısımlarını korumak için tasarlanmış alt ve üst giysiler ile anahtarlar kullanılmaktadır. Resimde, infaz koruma memurlarının olağanüstü hallerde kullandığı malzemeleri görüyorsunuz. Bir koğuşta neler bulunabilir? Bu konu beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı kanunda oda ve eklentilerinde bulundurulabilecek kişisel eşyalar olarak otuz beşinci maddede hükme bağlanmıştır. Kapalı ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlülerin oda ve eklentilerinde bulundurabilecekleri veya bulunduramayacakları kişisel eşya, gıda, tıbbi malzeme ve diğer ihtiyaç maddeleri yönetmelikle düzenlenir. on yedi Haziran iki bin beş tarihli ve yirmi beş bin sekiz yüz kırk sekiz sayılı resmi gazetede yayınlanan Ceza İnfaz Kurumlarında bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelikte, odalarda bulundurulması gereken eşyalar şöyle açıklanmıştır. Mutfak teşkilatı olan ceza infaz kurumlarında, koğuş, oda ve eklentilerinde kantinden temin edilebilen sebze, meyve ve diğer gıda maddeleri bulunabilir. Ceza infaz kurumunda annesiyle birlikte kalan çocuklara ve süt emziren annelere, cins ve miktarı doktor tarafından belirlenen ihtiyaç duydukları gıda maddelerini bulundurmalarına izin verilir. Mutfak teşkilatı bulunmayan ceza infaz kurumlarında yemek yapılabilecek herhangi bir yerin olmaması durumunda, hükümlülerin kaldıkları koğuş, oda ve eklentilerinde, idare tarafından verilen ve yemek yapmada kullanılacak her türlü gıda maddesi ve malzemenin yeteri kadar bulundurulmasına izin verilir. Ancak yemek yapmada kullanılan tüp gibi yanıcı ve parlayıcı madde veya malzemeler, yemek pişirilmesinden sonra oda veya koğuşun dışında idarenin kontrolünde bir bölüme alınır. Hükümlülerin bulundurabilecekleri eşyalar, ceza infaz kurumlarında bulundurulabilecek eşya ve maddeler hakkında yönetmelikte belirtildiği üzere yeme ve içmede kullanılan araç ve gereçler, giyim eşyaları, elektrikli eşyalar, müzik aletleri, dini ihtiyaçlar ve sağlık araç gereçleri, el işi faaliyetleri ve bulundurulabilecek hayvanlar ile diğer eşyalar başlıkları adı altında ilgili materyalde ayrıntılı biçimde ele alınmıştır. Kurumun fiziki imkanları müsait olduğu takdirde aradaki bağlantının standartlara uygun ve güvenlik bakımından sakınca oluşturmayacak şekilde tüpün, koğuş veya oda dışında, ocağın ise koğuş veya odada bulundurulmasına izin verilebilir.
Ceza İnfaz Kurumu İşyurdu Yönetim Kurulunca kantinde satışına karar verilen, bu yönetmelikte sayılmayan ve kurum güvenliğini tehlikeye düşürmeyen eşyaların stok oluşturmayacak şekilde koğuş, oda ve eklentilerde bulundurulmasına izin verilebilir. Hükümlü ve tutuklular, kendilerine verilen günlük besin maddeleri dışındaki ihtiyaçlarını Ceza İnfaz Kurumu ve tutukevi kantininden sağlayabilirler. Kantini bulunmayan kurumlarda bu maddeler, idarenin izin ve kontrolü altında dışarıdan sağlanabilir. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.